Kayıp Mustafa Yılmaz için niyet ediyorum. Kayıp Mustafa'nın başına ne geldi? Genç bir erkek görüyorum. Hatta iki erkek. İki erkeğin onun bir şekilde alıp götürdüğünü, aile meselesinden kaynaklı olduğunu alıp götürdüğünü ve <clears throat> bu iki erkeğin üzerinde bir tanesinin güneşi görmek için bu işi yaptığını, diğerisini tamamen maddi olarak yaptığını görüyorum. Ve bu işin onlara bir şeyler karşılığında yapıldığını görüyorum. Peki Mustafa nerede? Kader çarkı. Mustafa sevgisi uğruna gittiğini görüyorum. Haber: ölüm.